Yani bu dünyanın 17. ekonomisi, Avrupa'nın 5. büyük ekonomisi, dünyanın 17 battık kaldık, böyle bir şey yok. Buyur, hayat burada. Lokantalar ağzına kadar dolu. Kafeler, hayat bütün ihtişamıyla devam ediyor. Bunlar tamamen efendime söyleyeyim bir propagandadır. Ben burada yılların esnafıyım. Hayatın kendisini görüyorum. En önemli olay şu çarşıdır. Akşama kadar dolu. Yani şunu söylüyorum. Bak, Türkiye'nin bir kolu Bakü'de, bir kolu Libya'da. Aynı zamanda insansız savaş uçaklarını yapmış, aynı zamanda sondaj gemilerini yapmış durumda. Nereden refah getireceksin? Enerjiyi elde edeceksin değil mi? Enerjiyi. Bak, ambargoya katılmadı. Batı kaybetti. Türkiye kazandı. Biraz geniş bakalım lütfen. Yani şu Batı'nın karşısındaki ezikliği bırakalım. Ağrımıza gidiyor. Biz Tanrı dağlarından Viyana'ya yürümüş bir milletiz. Evet, Taklamakan çöllerini geçtik. Pamir yaylaklarını geçtik. Orta Asya bozkırlarını geçtik. Maveraün Nehir'i geçtik. Daha sonra ama Kafkasya'yı geçtik. Anadolu'yu geçtik. Orta Doğu'yu geçtik. Balkanları geçtik. Viyana'ya yürüdük. Destanlar yazdık. Ordularla Preveze'ye gittik.
Finalde halkın cebinde 5 lira para yok.
Bir dakika. Asıl olan vatandır.
Efendim, bence konu bu kadar romantik değil.
Ben realiteyi söylüyorum.
Siz çok romantik yaklaşıyorsunuz.
Romantiği değil. Çalışacak herkes. Yağma yok. Ya yağma yok. Halkın cebinde para. Ulak söylüyorum kardeşim. Türkiye'nin
Bir soru sorabilir miyim? Bu bahsettikleriniz eğer gerçekse, bu arada Türkiye 17 değil 22'ye geriledi, bilginiz olsun.
Evet, ben sana Evet.
Bir soru sormak istiyorum. Bu bahsettiğiniz eğer gerçekse, neden şu anda dolar 19 liraya yaklaşmış durumda?
Evet. Bir dakika, Japonya'da dolar 137 lira. Bir dakika, bir Japonya
Dolar ama bizim beyefendi, biz Japonya ile bir miyiz?
Bir dakika bak. 1 dolar 137 lira Japonya'da.
Japonya ile bir miyiz biz?
Bir dakika, 65 lira Rusya'da. Şimdi bana şey yapmayın. Evet, çalışırsan olursun. Japonlar senden fazla çalışıyor. Çalış. Niye çalışmıyorsun? Niye sürekli devleti suçluyorsun? Sonuç olarak Japonlar çalışıyor, Almanlar çalışıyor, Koreliler çalışıyor. Çalışacaksın. Bir 65 ruble yapıyor 1 dolar. Japonya'da da 137 yen yapıyor. Burada da efendim 18 lira yapıyor. Sonuç olarak biraz da milletimizde var. Niye götürdün de bankalara 260 milyar doları yığdın? Niye milli değilsin? Niye kendi paranı bırakıyorsun? Biraz da kendimizde arayalım. Bak, daha çok çalışarak, daha çok azim ederek büyüyebiliriz. Türkiye dünyaya açıldı. Afrika'ya da açıldı. Asya'ya da açıldı. Zaten Avrupa'ya açılmıştı. Bütün kıtalara açılmışlar. Türkiye bir dünya devletidir. Bölgesel güçtür, küresel güç olmaya doğru gidiyor. Bazıları maalesef kafalarında geri kalmış, kendileri geri kalmış. Gerçekleri göremiyorlar. Bu tekrar ediyorum. Bu memleket 250 milyar dolar ihracatı nasıl yapabiliyor? Gökten mi geliyor? Benim gençliğimde 2,5 milyar dolardı 1978'de. Merkez Bankası'nda 1 dolar yoktu. Alman Maliye Bakanı Avrupa'da gezdi. Lüksemburg'dan 1 milyon dolar aldı. Adını söylüyorum. Aşağı Saksonya Eyaleti Maliye Bakanı Doktor Walter Kiep. Gittiler Avrupa'da gezdiler. G7 ülkeleri Türkiye'ye para toplama kararı aldılar. Günde 4 saat elektrik kesintisi vardı. Kanalizasyon yoktu. Doğalgaz yoktu. Marketler yoktu. Lütfen efendim, yani kendi memleketimize kıymayalım yani. Başka ülkemiz yok.
Kendi bu başka ülke, bir dakika, evet, kıyması diyerek hep beraber.
Kıymasınlar.
Başka bir Türkiye yok. Ülkemizin istikbali son derece parlaktır. Kötümserlik de bir yere gidilmez ki. Bunun ne faydası var? Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu kadar yeter diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.